Gülebiliyor mu? Bakayım gülebiliyor musun?
Bu araba küçük.
Ay maşallah ya. Yani.
Ağrı'nın e, bu işte önemli yeri var. Çünkü dünyada bütün kültürlerin başlangıcında, bütün dinlerin başlangıcında konu edilen bir tufanın yaşandığı bütün dinlerde, yani Gılgamış'tan e, Cudi dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'e, İncil'e, Tevrat'a uzanan bir coğrafyanın içindeyiz. Yani insanlık tarihinin yeniden başlangıcına e, mekan olan bir coğrafyadayız.
Bence bu tarafa geçin.
Bugün fotosafari başladı. Hem heyecanlıyız hem çok güzel geçiyor. Nasıl şapkam yakışmış mı?
Ağladırım aleme barkından ileride zozana lo zefsi yine geyim. Kevamına gozara golga ceza jota halbe tokmaki meşayi lo beşeyi lekeyim محيران بشبشي بسكي عنيا كبا لازم قولي.
Emel ki çay.
Ne?
Ne çayı?
İçiyorsun.
Kaynatta çayı, ateşinin, tezek ateşinin çayı diyor.
Kaynattığı ha. Tabii ateşi.
<laughs> Tezek kaynatıp içmiyorlar.
Sen de tezek attığımı mı sandın? Ha yani helal olsun.
Abi ya. Bir dakika başla. Ben de video çekiyorum. Ve hala kaydediyor bu arada.
Bir tane kaydedi.
Tezeklerden bahsediyoruz.
Evet, tezekten bahsediyorum.
Sen anlat abi.
Şimdi bu tezek ateşi var ya, ondan yapılan çay, yemek vesaire, yiyilecek ve içilecek herhangi ne varsa doğalgaz ve tüpte olan tadı vermiyor.
Ben ne anladım onu?
Doğru mu anladın? Doğru, doğru. Heh.
Ben ne anladım onu? O direkt bununla yapılan çay deyince ben böyle bir şok yani.
Zaten bunu bostana veya tarlaya atarsan tamam mı? Daha güzel olur.
Bostana atıyoruz. Bostandan buğdayı, buğdayı da siz poğaça yapıyorsunuz.
Evet. Yani
Evet değil mi?
Bir tane film diyordu bu.
Bize gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor değil mi?
ama burada gelenler sağlıklı.
Öyle.
İlaç yok. Doğal.
Buradan tabii bize buradan geliyorsa.
Gidiyor muyuz arkadaşlar?
Kaptanı
Görüşmek üzere.
Her şey için teşekkür ederim.
Sağ olun her şey için.
Kafanı kaldırsana. Kafanı şöyle kaldırsana havaya.
Sen, senin adın neydi? Can.
Haşe.
Hatice.
Şey.
Ya Hatice denmez o. Hatice bir kere. Sen çalışmaya alıştın, şimdi oturamıyorsun.
Bekar. Evli sen mi bekar mı?
Evliyim. İki tane kızım var.
Maşallah.
İki tane minik minik kızım var.
Olsun olsun olsun. Salamat olsun büyüsünler.
Amin. Daha önce böyle bir şey görmüş müydünüz? Muhteşem değil mi?
Çavuşköy'ündeyiz. Şimdi bu tatlı amcamın fotoğraflarını çektik arkadaki minareyle beraber. Çok sevdim amcamı. Teşekkür ederiz amcam. Bizi kırmadın. Atlarla poz verdin. Helal sakladın.
İleriki yıllarda yapılabilecek çok daha güzel, çok daha büyük, çok daha belki verimli, sizlerin daha hoşuna gidebilecek zenginleştirilmiş programlara bir temel olabileceğini düşünüyorum. Bunun üzerinde daha güzel çalışmalarımızı yükseltebileceğimizi düşünüyorum ve buna inanıyorum. Ben burada <clears throat> bizleri kırmayıp gelen, burada emek ortaya koyup beş yüz küsur fotoğrafı gerçekten çok güzel anlarda, çok güzel yerlerde yakalayan, bu anlamda ilimizi şenlendiren, ilimizin bu bahar ayında dağını, taşını, yaylasını, yolunu şenlendiren çok kıymetli misafirlerimize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu işin organizasyonunda emeği olan çok kıymetli üstadlarımıza, jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, Ağrı gerçekten birkaç gün içerisinde çok olumlu bir gündemle e, ülkenin geneline taşınmış oldu bu vesileyle. Elimizde çok güzel bir arşiv oluştu. E, ben şimdiden ödül alacak, her türlü ödül alacak arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. E, ödül alamayan arkadaşlarımızın her birinin çektiği her bir karenin bizler için çok kıymetli olduğunu, e, bence insanlık tarihine geçirilen önemli kayıtlar olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Nice güzel etkinlikte tekrar sizlerle bir araya gelmek dileğiyle tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıklı gidin, sıhhatle gidin inşallah.